Arkadaşlar bir beğeni tuşuna basmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı, sağda, solda, şurada, yukarıda, orada, burada, şurada çıkan bütün e, kartları tıklamayı unutmayın. Seviyorum sizleri, bana like atın, ben de para kazanayım. Hadi bay bay, görüşürüz diyorum. Fatih dolar düştü bugün. Oğlum ben ilk defa dolara yükledim parayı. Yerse söverim. Ne oluyor lan? Bin lira. Telefonu düştü. Bin lira içerideyiz. Geçmiş olsun.
Ananı canı.
Affetmem.
Helal lan sana. Helal lan sana.
Acımam. Selam aleyküm. Akarabat tayyare.
من ايش يا وطن؟
Türkiye noob Türkiye. Türkiye noob Türkiye.
المطار، انزل المطار، انزل
بليلة
Türkiye yallah.
انزل المطار،
بلبلوكي
Yallah military yallah.
انزل انزل المطار يا وطن،
جو
Yallah
لحد
بليلة بليلة بلبلوكي بليلة بلبلوكي.
tayyare yallah. Yallah tayyare yallah.
يلا كله مطار، كله مطار، يلا.
Arabik ezgurova vekil. Bunlar sağlam ha. Ama ben daha sağlamım. Ne oluyor oğlum burada ya? Dur! Dur! Mal mısınız oğlum siz? Kafayı mı yediniz lan gerizekalılar? Mal mısınız oğlum? Ne yapıyorsunuz? Altıma sıçtım lan. Oğlum. Oğlum adamlar beni ekmeğe yolladı lan. Oğlum siz bittiniz lan. Gelin buraya gelin. Bir daha var ya bu Peynan'a, Peynan mı lan burası? Bir daha bak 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 bak. Ee, gel buraya gel. Rich Bella. Aa bu Bella'yı yakalamam lazım. Selam aleyküm. Akbara tayyare. Türkiye noob Türkiye. Yallah billah yallah habibi yallah. Haram haram haram. Haram. Okay. Come to villa Müslim. Küfür haram haram. Yallah habibi yallah. Maşallah maşallah.
Böyle vaziyetin yok mu? Selam aleyküm. Hakkarebat tayyare Türkiye Arabik noob Arabik yallah Nova yallah Georgopol yallah Arabik yallah Georgopol yallah habibi yallah.
اتصالات الجزائر. بوم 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 بوم.
iki yüz I Q. Selam aleyküm. Hakkarebat tayyare Türkiye Arabik noob yallah bootcamp yallah habibi yallah. Bana kasıtlı oynamazsa şey mi vuramayacak? <laughs> Fark etti beni.
Ver lan. Bu kim lan?
Manyak ya. Abi çok uzun yazmayın, gözünüzü seveyim. Okuyamıyorum. altı x abim iki milyon olmuş. O şu an yayın açmıyordur muhtemelen. Mezarcı abimin bir sözü var, bilir misiniz bilmiyorum. Der ki madem öleceğiz gireceğiz kabire, yanlıyoruz habire. Ondaki B M W üçle var ya, bir yanlıyor böyle Antalya'da, görmeniz lazım, namı var. Yani asıl yancı o yani, diğerleri. Kız ponçik emanet yok mu güzel? Var ya, memleketin çivisini söktün yemin ediyorum. Gel kız gel. Botlara nazik veriyorum size. Daha daha ne oğlum, uçan kuşa yürümediğim kaldı. Bir durur, daha artık kimseye yürümem baba. Artık hak yolundayım arkadaşlar. Sıkıldım yani çünkü arkadaşlar. Sarmıyor yani. Sarmıyor. Yürümek de istemiyorum. Neyse şu İlayda çok güzelmiş, yürürüm. <laughs> Oğlum ne komik esi. Hüdayda da Ankaralım Hüdayda. Bir şapşik
Kaptan kıyafet basar mısın?
Ver alırız, ver alırız.
İlayda gördüm bu arada. Çok nazlı kız.
Sen sen.
İlayda gelsin.
Fatih.
Piş, piş, piş.
He he.
Oğlum süzme lan kız arkadan.
Aşağıda buluşup
İlayda gel. Piş, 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 piş.
Fatih.
İlayda.
İlayda gel.
Fatih abi.
İlayda ananı İlayda.
Piş, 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 piş.
Lan Kaşmer.
nereye gele nereye geleceğimi söyle sen bana.
İlayda gel. Piş, piş, piş.
Kaşmer Fatih.
Tamam, boş yapma saatleri geldi. Şimdi abi benim mikrofondan cızırtı geliyor. Benim mikrofondan niye cızırtı geliyor bok gibi.
Bakalım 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 bakalım. Bunu dinleyenin derdi bol olsun, villada Fatih abi. <laughs> Ya nereden aklıma geliyor kız böyle şeyler? Bu Ponçin sesi hala yine yok. Kız Ponçiklik abisi konuşsana. Yoksa senin de üç dört tane abin mi var?
Benim bir tane abim var da işte üç dört tane gibi. Öyle.
Ha. Oo, markete bile zor çıkıyorum diyorsun ha.
Hmm,
Sıkıntı.
aynen.
Neyse. Yayına geldiğin zamanlar abinin uyuduğu saatlere gelsin. Şimdi ben yanlışlıkla u- yürürüm yürürüm. Ondan sonra abim bana mesaj atar. Ben Azerbaycan'dan gelip sen gelir, harbiden de gelir yani. Şimdi
Yok.
bul bakayım adamları bize Erkan.
Tamam abi, uğraşıyorum. Bütün haritayı gezdim.
Ama bu nereye sıkıştı bu?
Bulamadım.
<laughs> Arkadaşlar bir beğeni tuşuna basmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı, sağda, solda, şurada, yukarıda, orada, burada, şurada çıkan bütün e, kartları tıklamayı unutmayın. Seviyorum sizleri. Bana like atın, ben de para kazanayım. Hadi bay bay, görüşürüz.